Ya hayvancılığa biz ilk 3 tane ineğim vardı benim. 2 tane de kurbanlığım vardı. Ama hani bu durduğu yerde sadece 3 hayvanla başlayıp da olup bitecek iş değil. Hani biz ne yaptık? Hayatımızdan fedakarlık ettik. Benim yeni doğmuş çocuğumu görmem çok zordu yani. Çünkü sabahleyin başka bir işe gidiyorum. İşten geldikten sonra hayvanların bakımını yapıyorum. Gece orada kalıyorum. Sabahleyin tekrar işe gidiyorum. Sadece bir yarım saat belki eve uğruyordum yani. Onu da işte banyo yapıp üzerimi değişip tekrar işe gitmek için. Ankara'da başladım. Önce kiralık bir ahırdı. Mesafe yakın olduğu için hayvan sayısı azdı. Hem işe gittim hem hayvancılık yaptım. Tabii bu süre zarfı içerisinde de tek başıma yapmadım. Yani babam da yanımdaydı yine. Kardeşimle beraberdik. Birbirimize destek olarak yani el birliğiyle. Daha sonra bu Karacahasan'daki işletmemizi kurduk. Ne zaman ki oradaki hayvan sayımız arttı, artık orası almayacak. Ondan sonra biz buraya geldik. Buraya geldiğimde de yine aynı işime devam ettim ben. Çünkü hayvancılık tek başına o sayıyla bizi kurtarmıyordu. Sabahleyin sabah ezanında kalkıyordum ben. İşte hayvanlarımın yemlemesini yapıyordum, sağımını yapıyordum. Sütlerimi arabaya koyup Ankara'daki evimize bırakıyorum. Oradan tekrar işe gidiyordum. İşten çıktıktan sonra sütlerimizi dağıtıyoruz. Daha sonra tekrar çiftliğe gelip hayvanlarımıza bakıyoruz. Bütün günümüz bu şekilde devam ediyordu. Hafta sonumuz, hafta içimiz, gecemiz, gündüzümüz bizim aşağı yukarı 4-5 sene hiç olmadı. 4-5 sene bu şekilde devam ettik biz. Daha sonra işte hayvan sayımız arttıktan sonra artık iki işi beraber yürütemeyeceğimiz duruma geldikten sonra mecbur bir tarafı bırakmak zorunda kaldık. Ondan sonra tabii bu sefer de enflasyon çıktı ortaya. Enflasyon çıkınca da hani artık başka bir işe gidip de çalışma durumumuz kalmadı. Mecbur elimizdekine sahip çıkacağız, sabredeceğiz dedik. İnşallah sabrediyoruz. 200 bin liram var, iki tane inek alayım diyen adam doğal beslenir. Tereyağını yapar, sütünü içer, keyfine bakar. Yani bir emekli maaşı varsa, köye yerleşecekse, iki tane de inek alacaksa ticari mahiyette değil kesinlikle. Sadece tereyağını yer, sütünü içer, evinde yoğurdu olur, organik beslenir. Onun harici iki tane hayvanı alayım, ticaret yapayım. Zaten aldığı sütü yolda yakıt olarak yakar. Yani yemine mi verecek bu satacağı sütü iki tane hayvanın? İki tane sütten 40 litre, iki tane hayvandan 40 litre süt elde etse, bunu zaten Ankara'ya götüreyim geleyim dese 300-400 bin lira sadece zaten yakıt masrafı var. Bu hayvanın yemi nerede? Kendi gitti öğlenleyin orada mecbur bu adam acıkacak yani. Ya buradan yanına bir işte domates, biber, ekmek koyup yiyecek ya da lokantaya oturup yiyecek. Lokantayı açıp oturup yerse hayvan aç kalır bu sefer de.
Esaslı başladığımız 9 sene oldu. 9 sene oldu. Ama tabii o zaman şartlar bu kadar zor değildi. Yani hayvanı alım gücü vardı. Hani örnek veriyorum, ben iki maaşla falan 2-3 maaşımı bir araya getirdiğim zaman bir inek alabiliyordum yani. Ben o zaman 2,5-3 lira falan maaş alırken inek 8 liraydı. O zaman ilk başladığımda ben 3 maaşımla işte veyahut da işte babamın, benim, kardeşimin maaşını bir araya getirdiğimizde bir inek alabiliyorduk yani. Ama şu anda hepimizin maaşının 20 bin lira olduğumuzu varsayalım ki hani şehirde çalıştığımızda 20, 40, 60 bin lira alamıyoruz. 2 ay çalışsak hani biz hiç mi bir şey yemeyeceğiz? Yani şu anda başlayacağımızı pay biçsek o zamanki şartlarda imkansız yani. Çünkü bunun bir inşaat maliyeti var, yol masrafı var, gelişi, gidişi. Yani önceden ben bir tane süt sattığımda yol masrafımı karşılıyordu benim. 4 tane süt sattığım zaman yemimi alabiliyordum. İşte buzağıya destek veriyordu devlet. Verdiği destekle ben 5 torba yem alabiliyordum. Şu anki buzağıya verdiği destekle ben bir torba yem alabiliyorum. Yani o zamanki şartlarla şimdiki şartlar arasında kıyaslanamayacak kadar bir fark var. Valla o durumdan şu son 3 seneye kadar o duruma getirdik. Biz işte 50-60 kadar hayvanımız oldu. Ama son 3 senedir hala 50-60 hayvanımız var yani. Daha ileriye gidemiyoruz. Çünkü satıyoruz. Sattığımızı yerine göre aynı fiyata koyuyoruz. Şimdi biz Ramazan bayramında kurbanlığı biz satmaya başlıyoruz. Örnek veriyorum ki işte biz bir tosunu 50 liraya sattık varsayalım ki. Biz bunu geri kurbandan sonra alıyoruz mecburen vatandaştan parasını sattığımız müşterilerimizden. Kurbandan sonra aradan 3 ay geçmiş oluyor. 3 ay sonra yine geri biz gidiyoruz 45-50 bin liraya mal topluyoruz yani. Birazını da yemciye veriyoruz. Hayvan sayımızı korumaya çalışıyoruz. Şu anda hani kar etmekten ziyade hayvan sayımızı muhafaza etmeye çalışıyoruz. Yani elimizdekine sahip olmaya çalışıyoruz. Yani elimizdekini sattıktan sonra almanın imkanı yok. Şu anda hani bir hayvancılıktan da ziyade bütün sektörde öyle. Elindekini satan yerine koyamıyor. Ya şu anda bir arabanı değiştirmeye kalkmış olsan, elindekini satıp da ya üstüne 50 bin lira koyup da başka bir araba alacağım desen, o arabayı alıp bulana kadar aradaki makas 100 bin liraya, 150 bin liraya çıkıyor. Böyle bir enflasyon farkı çıktı araya yani. Bugün sattın ne yok. Böyle var.
Teşekkürler.